Sağlam köy odası.
Abi Ayder Yaylası'nın tepesinde oturuyor reis direkt hani.
Şey mi?
Çok lan.
Odası geliyor abi ben
Oha, benim adam geldi lan.
Bu adamın mental sağlığı yok.
Askılık, bilgisayar kasa, kulaklık vesaire vesaire işte şeyler falan.
Oğlum klavye çok uzakta lan.
kitap
Oha.
Nereye?
Oğlum
Adam böyle oynuyor.
Oğlum klavyem o kadar da uzak değil. Ben gayet de güzel oyun oynuyorum yani böyle hani deniz üstü köprü tarzı durmadığımı düşünüyorum. Şimdi klavye mouse'un o kadar da uzak olmadığını insanlara göstermem lazım. Şimdi klavye mouse'u iyi kullanabileceğim hangi oyunu oynayabilirim ki? Buldum. Bu tip ne? İşte bu. Videoyu editlerken tam bu noktada bir şey fark ettim. Oyunun sesi benim sesimden daha fazla geldiği için hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani aslında böyle bir video hiçbir zaman olmadı. Tutamazsan yuh. İkinci sayısını aldılar. <laughs> Çok cix adamlar olmadı.
Tamam, kapatabilirsin.
Hayır. Mal mısın? Hiç aklıma gelmemişti bu.
Gölgenden görüyorum gerizekalı.
Şimdi aklıma geldi ama. <laughs> Ne yapıyorsun?
Öyle çekmeden anana bacına söveceksin.
Ya kardeşim sen niye alıyorsun telefonu?
Ya çekmesene.
Oğlum çekmiyorum oğlum. Adam gelsin. Oh shit. Ben ne görüyorum? Ben yeni ayakkabı mı görüyorum? <laughs> Kardeşim.
Araslar. 85 yıl sonra ya.
Kardeşim ben ölmeden getirdin ya şöyle.
Öleceksin diye getirdim.
<laughs> Bu arada bayağı tarz olmuşsun ha.
Helal olsun.
Şöyle bir poz ver bakayım.
Aslında bu 2 yıl önce almıştım bunu ama hiç giymemiştim. Sonra giyesim geldi şu an.
YouTube'a gidecek bunu koyayım.
Yalancı
Ya kardeşim.
Atacaksın, hala atacaksın yani.
Kardeşim eğer ki ölürsem bu videoyu YouTube'a atmayacağım bu arada. Anı olarak kalacak. Ama ölme yani, YouTube'a gitsin. Videoda lazım.
Kanka şunu utanıyorum.
Ölürsen de YouTube'a
Ben o kadar şerefsiz biriyim.
Kardeşim sen.
Kanka bir anda bir şey söyle. Bir anda bir şey söyle. Bir anda bir şey söyle.
Ne söyleyeyim oğlum?
Ya bana bak. Amına Kapatsana, tam burada kapatacaktım var ya. Kapat videoyu bir daha yap.
Lan videoyu kesme diye bir şey var <laughs> gerizekalı.
Tamam, buraları tamamen kes, tamam mı? Buraları tamamen kes. Ama burayı sakın bak. Tam buraları tamamen kes ama burayı sakın koyma.
Hiçbir yeri kesmeyeceğim.
Arkadan gidiyorum diye 10 değil ya.
<laughs> Sen şu kendi telefonuna bağlı bir şeyler aç bana.
8.5.
Ben ne yapacağım peki?
8.
Ben nereden dinleyeceğim?
Şeyli sevmiyorum.
Pardon.
Bakayım bekle. Amına koyayım yamuk bu sefer şöylesin ya. Kafanı sıfıra vurdursana. Çok merak ediyorum kafayı ya.
Biraz ortaokulda orada
Hızlanıyor.
Ananı.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? Ne oldu? Lan lan lan.
<laughs> Zorbalık zorbalık. Ben artık kameramanım, merhaba. Çık önümden gidin.
Ya yanlış çekiyorum.
Önümden gidin.
Senin gibi kameramanın amına koyayım.
Kameramanım ama video şöyle.
Şimdi diyeceksiniz ki herkes kamerayı işte düzgün tutamayabilir falan filan. Ya da işte herkes kamera tutmayı bilmeyebilir diyebilirsiniz. Ama bak şu an görebileceğiniz şey sanki hiç telefon tutmamış hayatında. Yani ben daha fazla konuşmuyorum abi. Sadece izleyin.
Bir anda önüme geçeyim.
Kanka oha niye ters tutuyor?
Bence Görkem'i yatıralım.
İnternette baş aşağı gördün.
Bak Görkem'i şuraya yatırabilirim.
Onu editle kanka sen.
Bence
Ne yapıyorsun sen yürü.
Sen yürü GTA.
GTA kamera.
nasıl ama? Hareket iyi mi?
Ama nasıl GTA bize? GTA'daki buldun mu?
Ormanın içine gir, kamera çarpılsın.
Şöyle dur dur şimdi etrafa bakıyorum şöyle. Sen kafayı çevir sağa doğru.
Böyle böyle oluyordu ya.
<laughs> Çok iyi oldu oğlum.
GTA'daki gibi olur mu?
Kanka vallahi çok iyi oldu. Bak sana eve gidince gösteriyorum.
Ya bırak çocuğu artık ya.
Ne oluyor lan? Oğlum, ne oluyor lan?
Kanka niye açtın?
Ne yapıyorsunuz?
Kanka korsan yayıncılık mı yapıyorsun?
Harbi korsan gibi. Biz gerçek YouTuber biziz biliyorsun değil mi?
Korsan
Kapatır mısın videoyu? Bak ben çekiyorum burada.
diklemesine mi çekiyor?
<laughs> Ana diklemesini değil mi? Senin ben evinin konuğuna.
Harbi kanka la dağdan sen okula gelirken dağdan iniyorsun lan.
Tut tut ot ot. Ne alaka oğlum?
Kanka bize su ısmarla kanka. Su içecek her şey ısmarlayacağım şu an bize.
Ha tam onu diyecektim.
Her şey.
İçecek almaya gideceğiz beyler.
Kanka yapma.
Sen gitmem.
Talha dedim ki gelirken video çek, klip lazım. Çektiniz mi?
Kanka otobüsten itibaren çekmedik.
PlayStation var, televizyon. Bir de karıştırdım, PlayStation var, televizyon var. <laughs> PlayStation, televizyon.
<laughs> Geri zekalı oldum buradan ha.
Maç nasıl Ne oluyor kardeşim?
Ne <laughs> O neydi la?
Ne oluyor kardeşim? <laughs> Ne oldu lan?
Bir şey mi gördün sen? Ben görmedim. Söyle.
Şuradaki kamera her şeyi kayıt altına alıyor.
Ananı s**.
Evet. Bugün maçı izleyeceğiz. Bir de video klip lazım, o yüzden çekiyoruz. İçeride tüysüz bir şeyler yapıyor. Gelin bakalım. Tüysüz ne yapıyorsun?
Lan gelmiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar kışkırtma yapacağız.
Müsait değilmiş. Mastürbasyon yapıyordu kesin, ben biliyorum. Evet, burada salonumuz var. Ama bu salondaki en önemli şey ne biliyor musun?
Ne?
Dostum, şu lanet olası kuş her şeyden korkuyor. Burada da kuğu var, ne oluyor? Burada ayakkabılar falan var.
Bak çok uzun süre çekiliyoruz ya.
Oğlum.
Evimize aldığımız adamlara bak, evin beti benzi bereketi kaçtı ama. Burada mutfak var. Şu ekmeği sabah aldım, bu sıcakta ne olmuş? Soğumuş. Ama çok güzel oluyor. Çok çıtır çıtır. Bak yemin ederim.
Oo, bunu iyi bir yemek yanında o zaman. Hiç istemiyorum. Oo, Nesquik de yanında.
Evet, kesin.
Bak kokla, şu senin parfümün mü? Kokla şunu. Şu senin parfümün. Lan kokla, bir şey yapmayacağım.
Siktir git ya.
Ben niye kokladım? Ben kokladım.
Oğlum öldürürüm lan ben bu çocuğu.
Ne istiyor benden? Boynuzun artistlik mi yapıyorsun lan?
Salak amına koyayım. Bu ne lan? Ha ya.
Ananın. Ne?
FIFA kanka, böyle bir şey yok.
Çekmez misin?
Çekmiyorum, kameraya bakıyorum.
Aynen. Yalanlarla yalanlarla
90 saniye olmuş beyler.
90 saniye uzatma mı bu pezevenk?
90 artı 3 tane.
Terasta çekiyor ya kanka.
Adamlar kaç lira oynuyor bir de bana bak amına koyayım.
Dur kardeşim.
Ne oldu?
Kanka. Biz parayı çektik.
Çekmemiş olsaydım keşke ya.
Vay amına koyayım.
Kaç
2 lira kâr.
Bana göstereyim diye.